Arkadaşlar bugün zeytin silkme işi yapıyoruz. Yaygılarımızı hazırladık. Uç eteklerini aldık. Ağacımızı makineye uygun hale getirdik. Daha önceden makine kullanmadığımız için ağaçlarımız bir hayli dallı budaklıydı. O daha önceki kesimde makine kullanmadığımız için o ağaçları bırakmıştık ama bugün ağacımızı makineye uygun hale getirdik. Makinemiz Olemak. Olemak tercih ettik. Bu bölgede 3 tane makine kullanılıyor. Stihl, Cifarelli ve Olemak. Olemak bizim tercih ettiğimiz bir ürün oldu. Hem fiyatından dolayı hem de aynı işlevi görüyor. Şimdi size bir uygulamalı çalıştırma göstereyim. Soğuk olduğu için cikliği açıyoruz. Benzin pompalıyoruz. Stop düğmesini uygun hale getiriyoruz. Ve tek seferde çalıştırabiliyoruz. Makine yeni olduğu için çalışma kolay. Şimdi uygun pozisyonda bunu şu pozisyon. Evet, bu makineyi dengeli kullanabilmemiz için bunu ayarını iyi yapmamız gerekiyor. Şimdi bir dalda uygulamalı göstereyim size. Tabii makinenin ağzına uygun olması gerekiyor ağaçlar. Makineyi cepheden ağacın dalına koymamız lazım ki ağaca da zarar vermeyelim. Evet, %99 ürünü düşürüyor. Düşüremediklerimizi ise ağaca fazla zarar vermemek için makinamızı bırakıyoruz arkadan. Bu normalde iki kişinin yapacağı bir iştir. Sırık ile son kalan ürünlerimizi de ağaçtan indirerek evet dalımızı tamamlıyoruz. Yaptığımız işlem bunlar. Teknolojinin imkanları bunlar. Bizler de teknolojinin imkanlarından faydalanmaya çalışıyoruz.